Bugün için kapanışı yapmıştık arkadaşlar ama gece gece Ayşe yine mutfakta ne yapıyor? Börek hamuru açtım, börek açıyorum. Bunu bir sizinle birlikte yapalım istedim. Sabah da birlikte yeriz inşallah. E, hamuru için un, su, tuz kullandım. Un, su, tuz. Aynen bu kadar. Hepsi bu kadar. <laughs> Şimdi açıyorum. Tepsim bitti. Sonuncuyu da sizinle paylaşmak istedim. Bu kısmı anlatması zor olur diyerekten. Sonra bu da bittikten sonra tepsiyi sizinle paylaşacağım.
Trying to forget you. I'm all alone in a ghost town. There's a beautiful madness inside my soul, and I can't stop thinking of you. Walking on a lonely avenue. Are you? Are you? Are you? My love so wild, please give me a sign. My love so wild, please give me, baby. My love so wild, please give me a sign. My love so wild, please give me a sign. Please give me a sign. Fading in the dark, all the lights.
Buyurun arkadaşlar. Tamam, yirmi dakika falan sürdü. Ben içini patatesli yaptım. Hatta patatesi <laughs> gecenin bir yarısı olduğu için haşlamadım bile. Soğanı kavurdum. Patatesi de rendeledim. Onu da onunla birlikte kavurdum. Baharatlarını ekledim ve harika bir iç harcı oluştu. Hamuru yoğurduktan sonra bezeler haline getirdim. Ara, biraz pasta tabağı, evet pasta tabağı boyutunda açtım. Aralarını yağladım. on beş yirmi dakika kadar beklediler. Daha sonra en altta açtığımı ters çevirdim. İlk önce onunla başladım. Gördüğünüz gibi çekiştire çekiştire, hiç korkmayın, yırtılsın. Hiç önemli değil. Böyle bir tepsi börek elde ettim. Yapın arkadaşlar, hem çalışması çok zevkli hem de çok lezzetli çıtır çıtır bir börek.
Trying to forget you. I'm all alone in a ghost town. There's a beautiful madness inside my soul, and I can't stop thinking of you. Walking on a lonely avenue. Are you? Are you? Are you? My love so wild, please give me a sign. My love so wild, please give me, Baby, my love so wild. Please give me a sign. My love so wild. Please give me a sign. Please give me a sign. Fading in the dark. All the lights go down. I'm feeling high and drunk. Close my eyes and I can't stop thinking of you. Walking on the lonely avenue. Are you? Are you? Are you? My love so wild. Please give me a sign. My love so wild. Please give me, baby. My love so wild. Please give me a sign. My love so wild. Please give me a sign.
Günaydın, mutlu sabahlar, hayırlı günler diliyorum hepinize. Biz kahvaltımızı hazırladık. Biliyorsunuz dün gece <laughs> saat iki buçuk üç civarında ben bu böreği yaptım. Hala çıtırlığını kaybetmemiş, akşam pişirdim. Sabah kalktığımızda vaktimiz olmaz diye. Hala çıtır çıtır harika bir börek gördüğünüz gibi. Kekimizde son kalan bu. Onu da kahvaltıya koydum tüketilsin diye. Yanında da bunlar var. Bugün kahvaltımız bu şekilde. Çayın sesi de belki <laughs> geliyordur, kaynıyor.
Biz kahvaltı masasına geçelim. Arkadaşlar bu arada biliyorsunuz otuz bir ilimizde dışarı çıkma yasağı uygulandı iki günlük. Dikkate alalım lütfen. Evimizde kaliteli güzel vakit geçirmeye çalışalım. İnşallah her şey güzel olacak. Güzel günler göreceğiz.
Trying to forget you. I'm all alone in a ghost town. There's a beautiful madness inside my soul, and I can't stop thinking of you. Walking on a lonely avenue. Are you? Are you? Are you? My love so wild, please give me a sign. My love so wild, please give me, baby. My love so wild, please give me a sign. My love so wild, please give me a sign. Please give me a sign. Fading in the dark, all the lights go down. I'm feeling high and drunk. Close my eyes and I can't stop thinking of you. Walking on a lonely avenue. Are you? Are you? Are you? My love so wild, please give me a sign. My love so wild, please give me, baby. My love so wild, please. Trying to forget you. I'm all alone in a ghost town. There's a beautiful madness inside my soul, and I can't stop thinking of you. Walking on a lonely avenue. Are you? Are you? Are you? My love so wild, please give me a sign. My love so wild, please give me, baby. My love so wild, please give me a sign. My love so wild, please give me a sign. Please give me a sign. Fading in the dark, all the lights go down. I'm feeling high and drunk. Close My eyes and I can't stop thinking of you, walking on the lonely avenue. Are you, are you, are you? My love so wild, please give me a sign. My love so wild, please give me, baby. My love so wild, please give me a sign. My love so wild, please give me a sign.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben yemeğimi yaptım. Pirincimi de ıslattım. Hazır mutfaktayken bir de şöyle hafif sütlü bir tatlı yapayım istedim. Ee, gerekli malzemeler: bir litre sütümü ben tencereye aldım. Şöyle bir bardak şekerim var. Ee, iki buçuk kaşık un, iki buçuk kaşık da nişasta var burada. Bunları ekleyeceğim. Piştikten sonra bir tane vanilya ve bir kaşık kadar da margarin ekleyeceğim. Sonrası artık süsleme aşaması, o biraz hayal ürünü <laughs> olacak. Bakalım nasıl olacak, hep birlikte izleyelim.
Trying to forget you. I'm all alone in a ghost town. There's a beautiful madness inside my soul, and I can't stop thinking of you. Walking on a lonely avenue.
Are you? Are you? Are you? My love so wild, please give me a sign. My love so wild, please give me, baby. My love so wild, please give me a sign. My love so wild, please give me a sign. Please give me a sign. Fading in the dark, all the lights go down. I'm feeling high and drunk. Close my eyes and I can't stop thinking of you. Walking on a lonely avenue. Are you? Are you? Are you? My love so wild, please give me a sign. My love so wild, please give me, baby. My love so
Yemeklerimiz hazır. Böyle pilavımız.
Ben sana hikayemi anlatayım ey Allah'ın Resulü.
Pilavımız.
Sen de beni dinle o halde.
Şöyle salatamız var.
Sen yoktun ey Allah'ın Resulü.
Biz akşam yemeğine geçelim.
Senden önce
Rabbimin verdiği, nasip ettiği her şeye sonsuz şükürler olsun. Hep şükür.
Sen daha peygamber değildin.
Bize afiyet olsun arkadaşlar. Şu anda bizi yemek masasında izleyen herkese de afiyet şifa olsun inşallah.